Arkadaşlar merhaba. İftarlar yapıldı, çaylar içiliyor diye tahmin ediyorum. Çiğ köfte tarifimi beğenmişsinizdir umarım. Tabii ki arkadaşımın katkılarıyla. Ee, Barbie giydirme faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ee, yine bir çoraptan faydalandım. Şu tarz bir çoraptı. Puantiyeli ve böyle bir boğazlı tunik haline geldi. Barbie'mizin üstünde sırt kısmı açık tabii ki topuk kısmını kestiğimiz için. Bu topuk kısmına da e, basit bir e, iple dikerek, ama küçük prenseslerimizi uğraştırmak istemiyorum şimdi. Bir e, koluna bir çanta yapabiliriz. Anneler yapabilir bunu daha çok. Ee, şimdi sizlere şöyle bir müjdem var. Lütfen bununla ilgilenmenizi istiyorum. Normalde piyasada araştırın, Barbie kıyafetleri, ikili kıyafetler, kombinler altmış liradan başlıyor fiyatları. Gardıroplar deseniz yüz kırk lira, yüz otuz dokuz lira, yüz on dokuz lira. Ben size şimdilik çorapla gidiyoruz ama başka eski kumaşlardan etekler, bluzlar dikeceğim. Ee, Barbie kıyafetlerini, ikili kombinleri otuz liraya, yarı fiyatına, piyasanın yarı fiyatına göndereceğim. Yeter ki prenseslerimiz mutlu olsun, Barbie'lerinin gardırobu genişlesin. Barbie giydirmek çok zevkli bir iş çünkü. Onları da mutlu edecek bir iş. Ayrıca e, bu tür çalışmalar yapmaları konusunda teşvik ederseniz, e, makas, yani kullandığım sadece makas ve çorap gördüğünüz gibi. İğne iplik de yok bunda. E, el motor becerilerini de geliştirmelerine yardımcı olur. Hayal güçlerini geliştirmelerine yardımcı olur. İlerinin moda tasarımcıları ortaya çıkabilir. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen tıklayıp abone olmayı unutmayınız. Ee, Barbie'yi koleksiyon haline getirirsek, yani bu konuda görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Başka Barbie'ler alıp, mesela ben tarçın rengi saçlı Barbie almak istiyorum. Ee, Prenses Barbie'ler yapabiliriz. Prenses elbiseler. Ee, keçelerim de var bildiğiniz gibi benim burada. Keçelerimden de ben malzemeler yapıyorum, çantalar. Ee, sadece ayakkabı için sıkıntısı olabilir. Ayakkabı dolapları, ayakkabı çantaları ayrıca satılıyor. Onlar da yirmi beş lira falan, çok fiyatlı değil. Ee, ayakkabı yapımı için şey yapamayacağım ama e, terlik yapabilirim. <laughs> Sandalet yapabilirim keçeden, ancak onlar olabilir. Bir değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.